Selam canlarım, nasılsınız? Herkese merhaba. Şimdi aklınızdaki vitamin sizin şu andaki anlık enerjisine bakacağım. An be an sizinle alakalı ne düşünüyor? Herhangi bir, özellikle ayrı olanlar için bir adım, eylem var mı arkadaşım? Bakalım, göster bana. <clears throat> Şimdi arkadaşım, bu cibiliyetsizle aranda şu anda gerçekten aşılması zor durumlar, problemler yaşanmış olabilir. Yani soğuk bir enerjide geldiniz. Şöyle söyleyeceğim. Aslında size karşı bakın tutkusu var, duyguları var. Bu vitamin sizin. Hatta sizinle bir barışma, uzlaşma, size kavuşmak da istiyor. Ancak araya giren üçüncü kişiler, ailedir, partnerdir, çevresel faktörlerdir. Bu anakondalar, kertenkeleler, yılanlar, çıyanlar buna müsaade etmiyor. Evet, şu andaki sıkıntılı o dedim ya problemli o bekleyiş devam ediyor gördüğünüz gibi. Yani burada tartışmış olabilirsiniz. Burada bir takım kaoslar, ne bileyim işte birbirinizin canını yakacak sözler, bir uyuşmazlıklar, çatışmalar yaşanmış olabilir. Ve bilinçaltında bakın sizinle alakalı her fırıldaklığı yapsa da bu fır fır fırıldak gördüğünüz gibi korkular yaşıyor arkadaşım. Şimdi bu kart şu şekilde gelmedi. Ters geldi. Şimdi bir süre aranızda bir iletişim olmayabilir. Çünkü neden derseniz bakın birbirinize karşı uzaklaşmış ve sırtınızı dönmüşsünüz. Soğuk bir enerjidesiniz. Evet, ilerleyen zamanlarda bir uyum dengeyi yakalamak isteyecek. Hani bunu dolaylı yollardan belki gelip beni affet demez bu cibiliyetsiz. Gelir böyle dolaylı yollardan ya sana sataşır ya çatar, bir şekilde bir şeyler bahane olur. İletişim kurmak isteyecek ama ve lakin burada her ne kadar çözüm arayışına girmiş olsa da sen artık onu kafanda bitirmişsin arkadaşım. Bak, ilişki labirente girmiş. Çünkü neden? Sen bu cibiliyetsize, sen bu nohut beyinliğe o kadar şans vermişsin ki o kadar olsun. Aklın başına gelmiş. Gözün aydın. Ve kafanda hep bir soru işareti, diyorsun ki bunun hayatında ben biliyorum birisi var. Bu bana yalan söylüyor. Bu böyle şamar oğlanı gibi gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Seni de kaybetmek istemiyor. Haberin olsun. Peki neyle geleceksin? Bakalım.
Senden sakladığı bazı durumlar var. Oo, bak. Neyle gelecek? Yalanlarla gelecek. Maskelerle gelecek. Gördün mü? Burada ilişkide zaten sana dürüst olmamış en başından beri olabilir. Burada bir ikiyüzlülük var. Hakikati sakladığı durumlar var. Aklını başına al lütfen. Yani burada dürüst bir şekilde gelmeyecek. Bu yolunu şaşırmış. Aslında bakalım, bazılarınızın evli olan arkadaşlarının özellikle mahkemelik bir durumu olabilir aldatmalardan dolayı çoğunlukla. O kadar hüzünlüsün ki, o kadar belki gözyaşları döküyorsun, kadın ya da erkek, hanım kardeşlerim ve erkek kardeşlerim için çok mutsuzsun. Ve burada karşı taraf başkalarından dolayı, fırfırlıklarından dolayı kalbim ve aklım arasında gelip gidiyorum. Birçoğunuz anne olabilirsiniz, baba olabilirsiniz, evlatlarınız olmuş olabilir. Bağımlısınız. Yani karşı taraf değil de sanki sizin daha çok bir bağımlılığınız var arkadaşlar. Veya şöyle de bunu yorabilirim. Karşı tarafın bir takım takıntıları, saplantıları, bağımlılıkları olabilir. Arkadaşım duyguları var, yok diyemem de ay onun duygusu yerin dibine girsin. Yani onun böyle, bu nasıl bir duygu? Yani araya başkalarını alıp da bu nasıl sevmektir? Bu nasıl bir sevgidir, değer vermektir Allah aşkına? Aklını başına al. Bak hep o nohut beyni hep ikilemlerde, sana hiçbir zaman doğrulukla, dürüstlükle gelmemiş bu insan. Gelmiş gelmiş gitmiş gitmiş, toksik bir ilişki. Evet, iletişim olacak. Ama arkadaşım bak, sen de görüyorsun ki bu ilişkinin bir sonu yok. Artık sona doğru gidiyorsun. Şuradan da bir iki kart seçeceğim. Bakalım. Peki şimdi aldattığı konusunda belirsiz olan arkadaşlıklar, belirsizlik yaşayan arkadaşlar için soruyorum. Peki şu andaki aklındaki cibiliyetsiz seni aldatıyor mu? Hayatında başka birisi var mı? Bakalım. Kartlar attı. Şöyle göstereceğim. Olmaz mı? Gördün mü? Şu anda bir başka birisiyle ilişkisi var arkadaşım. Tensel anlamda da. Daha önce belki de yaşanmış, anlatabiliyor muyum? Ve şu anda da anın enerjisinde de bir birlikteliği olduğunu görüyoruz. Peki başka neler söyleyeceksin? Göster bana. Bu fırıldakla ilgili. Çok stresliymiş. Aldatma kartı geldi. Şöyle göstereyim aldatma kartı.
Bu insan doyumsuz bir insan arkadaşım. Bak sürekli bir arayış içerisinde, kadın ya da erkek. Yani bu stabil bir hayat kuramaz, yaşayamaz. Anlatabiliyor muyum? Evet, sizler stabil hayat seven insanlarsınız. Hani tek eşliliğe önem veren insanlar olabilirsiniz ama karşı taraf maalesef doyumsuz bir insan. Doyumsuz, ahlaki değerleri eksik arkadaşım. Yani çok şans vermişsin. Belki değişir, belki dönüşür. Belki işte benim kıymetimi, değerimi anlar demişsin. Bu gelse de ki gelecek, gelebilir çoğunluğunuzda kolektif açılımdır. Herkese uymak zorunda değil. Çoğunlukla gelecek. Şöyle söyleyeceğim. Kavgalar, gürültüler, gördünüz mü? Anlaşmazlıklar. Hop bir bakmışsın yine üzüntü içinde, keder içerisinde seni bırakmış. Kendini sorguluyorsun şu aralar. Kendini sorguluyorsun. Uyanışa geçmişsin. Ne yapman gerektiğini, hayatınla ilgili belki çok ciddi kararlar almış olabilirsin, alacak olabilirsin. Bazılarınız karşı tarafın birlikteliğinde bakın hamilelik durumu olabilir. Eğer sizde yoksa karşı tarafın birlikte olduğu insanlarla münasebeti olduğu insanlarla bir çocuk durumu olabilir. Bakın çok yalanlar var ortada, görüyor musun? Bak Pinokyo gibi burnu uzamış kız. Bu şebelebetti'nin. Evet, çok ödün vermişsin onun için. İnanılmaz ödün vermişsin, emek vermişsin, değer vermişsin. Arkadaşım, hep söylüyorum bak. Senin şifalanmaya ihtiyacın var, iyileşmeye ihtiyacın var. Bu insan seni kaygı, stres, endişe, panik atak ne ararsan psikolojini bozmuş yani. Lütfen toparlan. Evet, bağımlılıkların var. Kolay kolay hani belki yaşanmışlıklardan dolayı saygı duyuyorum. Kopamıyor olabilirsin. Bazıları çok ciddi anlamda uyanmış. Arkadaşım şizo bak. Bak. Bu bir şizofren. Ben hep söylüyorum. Şizofren. Bunun böyle kafada tahtalar eksik. Bu böyle gelgitleri, fırıldaklıkları, bunun pisliği bitmez arkadaşım. Aklını başına al. Ha, ara ara gelip seni yoklayacak narsist bir kişilik olabilir. Ama ki mutluluğun kısa sürer. Çünkü her an bir başkasına atağa geçmek için hazırda. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. İyileşmen lazım. Boş ver bu fırfırı. Ne zıkkım yiyorsa yesin. Şu anda aranızda bir sessizlik hakim.
Parayla ilgili sıkıntısı olan arkadaşlarım, bakın işe ihtiyacı olan arkadaşlarım varsa bir terfi durumudur, ticari yönden işiyle alakalı güzel böyle bereketli bolluğu bereketi olan bir döneme giriyorsun. Ve bu insanla aranda zaten engeller var hayatım, bak görüyor musun? Zaten engeller var. Yani bu insan vicdan yapacak birisi değil. Özbenliğinde şizofren olduğu için hayatında kim olursa olsun kendiyle bağdaşamayan, kendi özbenliğinde yalnız bir şizofren, narsist, şizo, her şey var bunda. Bipolar olabilir yani. Her şey var. Yani sorumluluk alacak birisi değil. Öfke nöbetleri geçiriyor olabilir gördüğün gibi. Yaramaz bir insan. Arkadaşım önüne bak, zaten ilişkide de birbirinize güvenmiyorsunuz. Gördüğün gibi baskıcı bir insan, kontrolcü bir insan olabilir. Arkadaşım sen çok kıymetlisin, çok değerlisin. Bunu biliyorsun değil mi? O yüzden ne yapıyorsun? Gidene bay bay diyorsun. Kendi değerini, kıymetini biliyorsun. Kendine de iyi bak. Hoşça kal.